Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Yogbox'a başlıyoruz. Yogbox bir on iki nokta iki sürümü, yüz kırk iki tane, yüz kırk bir tane mod var burada arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi online'da oynanabiliyor, işte şey de olabiliyor. Burası İngilizce, ona takmayın. Baya güzel bir mod paketi buldum sizler için. Ve şimdi dünyamızı kurup oyunumuza başlayacağız. Survival ya da Diamond yazayım, iyi olur. İleri izin ver, kapalı yapılar oluştur. Dünya tipi varsayılan bonus sandık kapalı. Ee, burada oyun modu zorlayıcı mı yapsak? Şaka moduyla aynen zorluk zorda ve ki sadece bir canım var. Ha, bir canımız olmasın arkadaşlar. Ne oluyor oğlum dışarıda? Neyse. Hemen başlayalım hayatta kalarak. Ve serimizin ilk bölümü olarak arkadaşlar güzel bir beğeni atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Biraz uzun olur. Kusura bakmayın ilk bölüm. Ee, umarım beğenirsiniz. Yogbox'un ilk bölümü beş yüz izlenmişti. Fakat ben e, ikinci bölümünü getirememiştim işte sınavlardan dolayı falan. iki ay olmuş galiba onu atalı. Şimdi bu serinin devamı olacak. Bayağı bir uzun da olacak arkadaşlar. Yani buna emin olabilirsiniz. Bayağı çekeceğim. Yarın da hemen bu videoyu ne zaman atarım? Dinleyeyim. Bu videoyu perşembe atabilirsem yarın cuma da gelecek. Ama cuma atarsam bu videoyu arkadaşlar cumartesi de gelecek. Yani arda arda iki video gelecek Yogbox. Hadi başlayalım artık oğlum. Hadi lan. sekiz gigabayt RAM verdim Yogbox'a. Çünkü yüz kırk bir tane mod var. Umarım kasmaz, drop yemeyiz. Arkadaşlar dünyamıza giriş yapmış bulunmaktayız ve böyle bir yerde doğduk. Ee, bakalım nasıl bir serüven bizi bekliyor. Çünkü çok garip bir yer. Yani burada kar, karlı yerler var. Ker. Burada kocaman bir ağaç var. Havada bir şey var. Yani çok garip. E, bu arada başlangıç olarak bunları veriyor bize. Mavi atak, yogbox kitabı. Ee, ve ya bu boş. Te- teşekkür ediyor. Teşekkürler, biz teşekkür ederiz. Burada bir tane kitap var. Burada seçebiliyoruz kitabı. Ee, ben bunu Materials and You, e, Word Open Blocks, Manual, Buildcraft, Lex Botania ve Principle of Ruling. Burada neyi seçeceğimi hiçbir fikrim yok. O yüzden bunu ellemiyorum. Burada R tuşuna basınca bir şey olmuyor. O yüzden yok demek ki bunda. Evet, böyle bir dünyada doğduk. Lan alt şey, şu seslerim çok mu artmış, ne olmuş? Heh. Evet arkadaşlar hemencik maceramıza başlayalım. Bence karlı yere gitmeyelim. Bakın şimdi şöyle bir çıkayım. Bakın. Bir dakika. Nereden lan o?
Heh, evet arkadaşlar, sesi biraz daha kısmayı düşündüm. Mesela bu ağacı ben şuradan kessem, yok, kırılmıyor hepsi. O zaman böyle teker teker ağaç kesmeye devam edeceğiz. Modlu pakette bile ağaç kırılmıyor hepsi. Şu ağaçları hafiften. Aa, apple. Lan sen değil. Bak bu olmuş. Lan olmuş vermiyor. Olmuş apple'ı vermiyor arkadaşlar. Bozuk bu apple. Bir daha kesmeyeceğim. Kendi ağacımı ekip kendi ağacımı ekip onların elmalarını ben kendim toplayacağım lan. Bu ağaçlar vermiyor bize. Neyse arkadaşlar, hafif bir odun topladık. Saat de üç olmuş. Bakın yukarıda saat gördüğünüz gibi üç yirmi bir geçiyor. Ee, akşam olmadan gidelim. Aha burada koyun var. Oo, koyun diyorum pardon. İnek var. Gel lan buraya. Kusura bakmayın inekçikler. Bu ağaç ne lan? Bu değişik bir... Aa, bir tane bundan kırsam ne olur? Heh. Maple wood. Maple wood blanks. Ya bunlar da değişik ağaçlar. Bunları artık öğreneceğiz arkadaşlar. Bilmiyorum şu anlık. Bu ne lan? Information diye bir şey gelmiş. Ya çok karışık. İnşallah. Neyse şuradan ağaçlardan ağaçlardan gidelim. Ağaçlardan ağaçlardan. Beni aa, arı kovanı galiba bu. Hiç bulaşmayalım. Aa, kale. Kale mi lan o? Güzel güzel, ilk biyomumuzu bulduk. Hemen maceraya dalmaya devam edelim. Yalnız çok kötü bir yerdeyiz be. Bakın. Ne oluyor ha? Burada kanka map'i istiyorum ben. Bu ne oğlum ya? Travel book. Ee, Millionaire help. Yok abi. Map'i de açamıyoruz. P'ye basınca mı açılıyor? I. Yok. Neyse map'i boş verelim. Aa, koyunlar. Buraya nereden gireceğiz ya? Oğlum deldim için lan. Neyse arkadaşlar, alttan giriş var mı? Yok agalar, burası çok değişik bir yer. Ağaçlarla sarılmış zaten. Yazık. Yok yok, buraya hiç bulaşmayalım. Şuna baksana, çıkılmıyor ha. Çıktık. Aa, burada ne var? Bu ne? Aha. Queen Bee diye bir şey buldum. Aa, kraliçe arı. Saldır lan. <laughs> Şöyle bari koyunları da öldüreyim de. Ha, hadi lan vur. Lag giriyor. Sanki sunucuda oynuyoruz oyun. Tamam güzel, bunları kestik. Burada ekmek yiyelim bize çünkü. Ah ah tam şaka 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 şaka. Kovalıyorlar arkadaşlar bunlar galiba. O yüzden hemen kaçalım. Ya çok kötü bir yerdeyiz ya. Bak, bu da aynısı değil mi? Ah ah özür dilerim. Oha oha. Lan şaka şaka.
Vurmayın lan. Oha. Adamlar yok etti oğlum beni direkt. Yalnız haritada bak burada bir şey gösteriyor bak. Ana. Bura çok değişik bir yer. Bura bayağı karanlık bir yer. Ya biz ne kadar saçma bir yerdeyiz ya. Neyse arkadaşlar ben biraz dolaşayım bari etrafta. Çok kötü bir yerde doğduk. Bari şuralara doğru gideyim. Arkadaşlar biraz dolaştıktan sonra burada böyle bir şey buldum. Burası kırılmış galiba, bir kilise galiba. Çünkü odalı bir yere benziyor ama burası yok edilmiş. Buraya saldırıya uğramışlar. Yazık ya. Aa, haritada bak düşman var. Ee, biraz arkadaşlar dolaştıktan sonra şöyle biraz maden buldum. Kapır mapır. Böyle bilmediğim bir şeyler aldım ama ne işe yarıyor yok. Aha çok güzel biyom. Yemyeşil. Gidelim oraya. Zombi sesleri geliyor zaten. Bu M B'den de ne yapılıyor bilmiyorum. <clears throat> Ama elimizde dursun yani. Lazım olur. Kafasındayız. Oo bura çok yeşil lan. Bana mı öyle geliyor, burada daha mı yeşil? Bu mantar. Yeniliyor kesin ama. Ver. Ah yeme yeme. Lan ya oğlum zehirliymiş ya. <laughs> Bulantı. Neyse bir şey olmaz, geçti. Geçti geçti. Oğlum burada böyle kafalar, taşlar. Bu ne lan, burası ne? Burada böyle bir yer. Arkadaşlar haritada şurada köy mü var? Kamera prank. Allah, ben size ne yaptım oğlum, ne sıkıyorsunuz? Yok arkadaşlar burada düşman ya. Sıkıyorlar oğlum direkt. Bize girsek. E, sıkmayın lan. Lan sıkmayın lan. Sıkma lan. Koşsam var ya yetişemezler ha. Aha. Oh. Oh. Oğlum çok korktum lan. Kapa kapa. Bir kapatın abicim. Ben sizle uğraşamam. Sen bana sıkmayın lan. Gel lan, bir tanenizi öldüreceğim. He he. Oha oha tamam, öldürmüyorum arkadaşınızı. Abi burası ne saçma bir yer, öldürüyor bizi ya. Köy sanıyoruz, geliyoruz. Eşyalarımıza konuyorlar. Link. Evet, bir tane başarım yapabildik. Bari o onu başarım yapalım. Aha kale lan. Of çok büyük kale bulduk ya. Ama arkadaşlar yatağımız vardı bizim. Böyle yatalım hemen. İlk gecemizi atlattık. Kötü bir geceydi, akşam ay, gündü. Ama sıkıntı yok. Maceramıza devam ediyoruz. Değil mi koyuncuklar? Öldürmeyeceğim. Belki buradan O siktir. Kaç lan. Lan koş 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 koş. Allah oyun dondu. O kadar derece bir şeyler oluyor burada şu an. Ya yürü git yürü git. Oğlum bu neymiş? Mızrak atıyor peşimden. Manyak herif. Arkadaşlar oyun dondu daha demin. O kadar büyük şeyler oluyor ki şu an. Bakın burada kale var. Bulmuyor lan. Empire Red Signer. Ha vuruluyor, lag girmiş. Aha. Aha ben bunu öldürdüm. Atı öldürme. Gel lan buraya. Yat lan aşağı. Aha. Oğlum eğerimiz oldu. Atçık. Aa gitti lan eğer. Neyse sıkıntı yok. İyi bunların bunların öldürebiliriz. Bak bak nasıl. Arkadaşlar burada böyle bir yer buldum. Yıkılmış. O yüzden buraya da hiçbir şey yok. O yüzden yolumuza devam ediyoruz. Ahtapotları başka bir şey. Nereye gidek? Oğlum kaleye sevindim biliyor musun ya? Böyle kale mi olur ya? Ben değilim ki ben. Ne yapacağım ben size? Fakirim şu yoldan geçerken bile sıkıyorsunuz ya. Ne oğlum? Bu ne lan? O. Tamam tamam kaçtık kaçtık. Sıkmayın lan artık. Gidiyorum ben zaten. Aralar siz de vurmayın artık yeter. Arkadaşlar dünyanın en garip şeyi ya. Hiç köy arkadaşımız yok ya. Hiç arkadaş. Aha. Arkadaş bir köy yok diyordum. Aha bu köyler normal. Değil mi lan? Selamun aleyküm. Oh be. Değişiksiniz ama olsun. Tamam ben burada yaşarım abicim. Aa bak bu ev bana. Bu ev boş ver. Dayı sana ne olmuş ya? Dayı bu ne bu ne? Aa koltuk var. Dayı bir merdiven yapayım. Selamun aleyküm. Oo. İnşallah bana dalmazlar. Bal yeriz. Yani bunları boş ver. Bir tane de bundan alayım ya. Yok bir şey yok. Aa, Bee House. Alın bakın size Queen Bee. Bu bal üretiyor büyük ihtimalle. E bunlardan bir tane çalak. Biz de bal üretek. Değil mi arkadaşlar? Yanlış mıyım? Bu ne? Arkadaşlar burada şöyle bir X bilmem bir şey var. Bunu boş verelim. Dayı sen nasılsın? Yaşıyor mu? Evin alt, yerin altındasın ama. Nerede oğlum senin? Şey, diğer yöndeymiş. Hemencik o yöne doğru gidelim. Adamın girişi burada.
Sen nerede yaşıyorsun? Şu crafting table'ı alalım arkadaşlar. Oluyor lan zombi sesi. Hayırdır? Kusura bakmayın ama ben sizin bir böyle lootunuza bir çökeyim. Sonra da Allah'a emanet kardeşim. Buradan biraz zor çıkarsın. Parkur yapman gerekiyor. Aa, bu tavuk mu? Ne kadar güzel bir Rus. Horoz bu ha, horoz. Allah bela lan. Aa, ne dalıyorsun lan ona? Bakın kurtarıyorum sizi ha. Lan vurulmuyor cüce. Git lan cüce. Cüceye vurulmuyor arkadaşlar. Bakın burada bir şöyle bir yer var. Ya burada hiçbir şey yoktur büyük ihtimalle. Güzel bir köy be. Güzel arkadaşlar, ikinci günde güzel bir yer bulduk. En azından burada biraz dayanabiliriz. Bakın buradan bir havuç da alalım. Havucum iki tanesini ekelim, bir tanesi yeter bize. Gördüğünüz gibi. Bunlar ne lan? Sağlam Steve figürü. Aa, Steve figürü bulduk. Burada değişik figürler var. Bu neymiş? Red figür Ambro. Black figür. Altın mızrak mı? Alırım lan. Alıntı burada al. Ha, bir şey yaptım. Aa, sword oluyor galiba. Bir dakika. Ne olacak arkadaşlar? Bakın kırk bir tane mod var. Bakalım burada. Güzel bir seri olacak. Aa, altın mızrağımız oldu. Aa, atılıyor. Oy, mızrak yaptık arkadaşlar. Kardeşim senin şu tezgah güzelmiş ya. Eyvallah. Bunları bir daha nerede bulacağım ben? Bunları buluruz. Ya koyayım bir yürü git ya. Kraliçe arıyı ne yapacağız arkadaşlar? Kraliçe arı bar-, bal, bal üretmiyor ki. Şey üretiyor bal. Güzel ya, değişik bir köy. Ama burada yaşarız. Ee, videonun dakikasına da bir bakayım arkadaşlar. on beş dakika olmuş. Yani bir gün daha atlatalım bence. Bir dahaki yani yirmi dakika falan olsun. Şuraya gideceğim. Aha, karpuz. Uf. Lan bunları da alamıyoruz ki. Bunu boş ver. Ama burada böyle bir yer var. Yani bu kesin kötü bir yer. Yani bir inelim bakalım. Büyük ihtimalle tuzaklı muzaklı tapınak. Tapınaklar tuzaklı olur. Ya zaten zombi, iskelet her şey ses gelmeye başladı. Burada ne var lan?
Yok geçilmiyor. Tamam. Ne kırdım lan? Ne lan? Lan alalım. Tamam. Yat. Kristal alalım arkadaşlar. Şey geliyor bize. Şöyle kapatalım. Ya şimdi buraya girerim ama korkuyorum. <laughs> Her an hayvan gibi de lootumuz var zaten ama. Ney böyle odalı odalı? Kardeşim. Bana müsaade hadi. Arkadaşlar ben bunları öldürürüm diye düşünüyorum. Aynen öldürdüm her. Aynen şu an öldürdük. Dur lan çoklu vuruyoruz ha. Hadi. Hadi. Gel. Gel. E gel. Arkadan da geliyorlar. Oh. Ne öldürdü baba? Ama iron şey. At bakayım. Bir dakika gelmeyin. Copper bilmem ne. Boş ver. At. Arkadaşlar öldük galiba. Ya kaçamadım. Ben niye oraya girdim? Her şeyimiz gitti. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.